Altın Silsile Osman Nuri Topbaş. on yedi. Alaaddin Attâr rahmetullâhi aleyh. Vefatı bin dört yüz. İsmi Muhammed bin Muhammed Buhari'dir. Nesebinin Yesevi Şeyhi Seyyid Ata vasıtasıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ulaştığı nakledilmektedir. Devamlı güzel koku kullandığı ya da sohbetine katılanlar o esnada manevi bir koku aldıkları için Attar lakabıyla meşhur olmuştur. Tüccar bir ailede doğup büyüyen Hacı Alâüddîn, ağabeyi ve kardeşinin aksine ticaretle meşgul olmayıp dini ilimleri tahsil için medreseye gitti. Babasının vefatından sonra mirastan bir şey almayıp yine dini ilimleri tahsile ve zühd hayatına devam etti. Bu dönemde Buhara'daki birçok medrese talebesi gibi o da Bahaüddin Nakşibend Hazretlerine intisap etti. Nakşibend rahmetullahi aleyh, ilmin getirebileceği gurur ve kibri kırmak için ona çarşılarda elma satmasını tavsiye etti. Alaaddin Attar rahmetullahi aleyh derhal şeyhinin emrine itaat edip elma satmaya başladı. Ancak ağabeyi ve kardeşi bu durumdan rahatsız oldular. Varlıklı bir aileye mensup birinin kendilerince basit bir iş yapması ağırlarına gittiği için Hacı Alaaddin'i kınamaya başladılar. Bunu duyan Bahaüddin Nakşibend rahmetullahi aleyh, Hacı Alaaddin'e gidip kardeşlerinin dükkanı önünde elma satmasını söyledi. Hacı Alaaddin rahmetullahi aleyh tenkitlere aldırmadan bunu da yaptı. Kulun bu ve benzeri usullerle tevazu, mahviyet, yokluk ve hiçlik duygusuna ulaşması, tasavvufi terbiyenin temel esaslarından biridir. Alaaddin Attar rahmetullahi aleyh de bu şekilde hem ilmin verdiği gururdan korunuyor, hem de kınayanın kınamasından korkmayan melamet neşvesinde bir sufi olarak yetiştiriliyordu. Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin yanında tasavvufi eğitimine devam eden Alaaddin Attar rahmetullahi aleyh, zamanla onun önde gelen mürit ve halifelerinden biri oldu. Reşahat'ta Alaaddin Attar Hazretlerinin Bahaüddin Nakşibend Hazretlerine damat olduğu kaydedilmişse de, doğrusu oğlu Hasan'ın Nakşibend Hazretlerine damat olduğudur.
Nakşibend rahmetullahi aleyh, hayattayken birçok müridinin terbiyesini ona havale ediyor ve Alâüddin bizim yükümüzü hayli yüklendi buyuruyordu. Bu dönemde Alaaddin Attar rahmetullahi aleyh Harezm'e gidip Nakşibend Hazretlerinin halifesi olarak orada da bir müddet tasavvufi sohbetlerle irşatta bulundu. Harezm'de bulunduğu sırada Rü'yetullah, ahirette Allah Teala'yı görme hususunda ihtilafa düşen alimler, Alâüddîn Attâr Hazretlerini hakem tayin etmişler. O da bunu inkar edenlere üç gün sohbet ve manevi teveccühte bulunmuş, sonunda hepsi Rü'yetullah'ı kabul etmişlerdir. Bahaüddin Nakşibend Hazretlerinin vefatından sonra birçok müridi gibi halifesi Muhammed Parsa rahmetullahi aleyh de Alaaddin Attar Hazretlerine intisap ederek onun sohbetine devam etmiştir. Ayrıca Attar Hazretlerinin bazı söz ve sohbetlerinden notlar tutarak bir risale kaleme almıştır. Allame Seyyid Şerif Cürcani rahmetullahi aleyh ile arkadaşları da Attar Hazretlerinin müridi olmuş, tam bir ihlas, sadakat, samimiyet ve teslimiyetle onun hizmetinde bulunmuşlardır. Hatta Seyyid Şerif Cürcani rahmetullahi aleyh sık sık şu sözü tekrar edermiş. Ben Zeynettin Ali Kela'nın sohbetine erişinceye kadar endişe, vesvese ve yanlış tasavvurlardan, rafızilikten kurtulamadım. Alaaddin Attar Hazretlerinin hizmetine yüz sürünceye kadar da Hak Teâlâ'yı tanıyamadım. Seyyid Şerif Cürcani rahmetullahi aleyh, daha sonra Attar Hazretlerinin önde gelen halifelerinden biri olmuştur. Sa'y u Gayret. Alaaddin Attar rahmetullahi aleyh şöyle buyurmuştur. Büyük hak dostları Allah'ın yardımının ve muvaffakiyetin ancak gayretle mümkün olduğunu ifade etmişlerdir. Yani çalışıp gayret eden muvaffak olur. Aynı şekilde mürşidin ruhaniyetinin talibe yardımı, onun mürşidinin emirlerini yapma hususundaki gayreti nispetindedir. Sa'y u gayret olmazsa fazla bir netice alınamaz.
Mürşidin talibe teveccühünün tesiri birkaç günlüktür. Devamlı tesiri olmaz. Malumdur ki mürşidin müritlerine teveccühü hep Hak Teâlâ'nın lütfetmesiyledir. Biz Bahaüddin Nakşibend Hazretlerinin yanında bütün vakitlerimizi manevi yoldaki sa'y u gayretle geçirirdik. Alaaddin Attar rahmetullahi aleyh ayrıca müritlerinin ilim ve zahiri amellerle meşgul olarak manevi hallerini gizlemelerini isterdi ki, halkın teveccühleri sebebiyle kalplerine bir ucup, kendini beğenme hali gelmesin. Zikir ve murakabe. Alaaddin Attar rahmetullahi aleyh, zikrin şuurla ve belli usullerle yapılmasına ehemmiyet verirdi. Gafletle yapılan zikri tasvip etmezdi. Hatta tarikate yeni bir usul de ilave etmiştir. Onun geliştirdiği bu usul, Allah'la beraberlik şuurunun maiyet-i zatiyenin meydana getirdiği cezb ve istiğrakla müritleri terbiye etmekti. Bu usulle seyr-ü sülûkte bulunmanın maksada ulaştıran en kısa yol olduğu ifade edilmektedir. İmam Rabbani Hazretleri şöyle buyurur. Hacı Alaaddin rahmetullahi aleyh maneviyatta büyük merhaleler kat etmiştir. Aynı zamanda bu ulvi mertebelerde mesafe alabilmek için güzel bir yol ve usul de tespit etmiştir. Onun halifeleri bu yolu, yolların en kısası Hacı Alaaddin'in yoludur diye ifade etmişlerdir. Gerçekten de nihayetin nihayetine ulaşmak için bu yol, yolların en kısa ve kestirme olanıdır. Büyük velilerden bile çok az bir kısmı bu nimete ulaşmışlardır. Nerede kaldı ki o yüce makama ulaşmak için bir yol ortaya koysunlar? Hacı Attar rahmetullahi aleyh bu silsiledeki en bereketli zatlardandır. Bugüne kadar Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle bu tarikatte bulunmuş olanlar, ister Attariye koluna mensup olsunlar, ister Ahrariye koluna, hepsi o zatın hidayet nuru ile doğru yolu bulmuşlardır. Sohbet. Alaaddin Attar rahmetullahi aleyh, sohbet meclislerinde tekrar tekrar, birbirinizle sohbet edin, sohbet sünnet-i müekkededir ikazında bulunurlardı. Bu hususta Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır.
Rabbinin nimetini minnet ve şükranla devamlı anlat. Bütün nimetlerin hakiki sahibi olan Allah Celle Celaluhu, bu ayet-i kerimede Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e şunu emrediyor. Sana layık görülen hidayet nimetini ve inayetimizi anlat ve rububiyet lütuflarını beyan et. Bu husus bir rivayette de şöyle açıklanmıştır. Allah Celle Celaluhu Davud aleyhisselama hitap ederek, bizi dost edin, bizim dostlarımızı da dost edin ve bizim kullarımızı bize dost eyle buyurdu. Davud aleyhisselam, ey Allah'ım, senin yüce zatını dost edinirim. Sana dost olanları dost edinmeye de gücüm yeter. Lakin senin muhabbetini kullarının kalbine yerleştirmeye kudretim yetmez, diyerek aczini itiraf etti. Bunun üzerine Hak Teâlâ Hazretleri şöyle buyurdu. Ey Davud! Her ne vakit nimetlerimizi şevk ve muhabbetle kullarımıza hatırlatır ve anlatırsan, işte o zaman bizim muhabbetimizi onların kalplerine yerleştirebilirsin. Bu sebeple tasavvufi sohbetlerde Cenab-ı Hakk'ın üzerimizdeki maddi ve manevi nimetleri hatırlatılır. Onun sıfatlarından, kullarına vaat ettiği mükafat ve cezalardan bahsedilir. Ve onun en güzel isimleri zikredilir. Böylece ilahi muhabbet kalplere nakşedilmeye çalışılır. Alaaddin Attar rahmetullahi aleyh sohbet hususunda şöyle buyururlardı. Daima ehlullah'la beraber olmak, aklı meadın, ahirete ehemmiyet verip oraya hazırlanan aklın ziyadeleşmesine vesile olur. Sohbet sünnet-i müekkededir. Her gün veya iki günde bir hak dostlarıyla sohbet edip, bunların adabına hakkıyla riayet etmek gerekir. Eğer zahiri uzaklık vaki olursa, salikin ayda bir veya iki ayda bir, zahir ve batınla alakalı hallerini mektup yazarak, açıkça ve işaretle şeyhine bildirmesi gerekir.
Ayrıca bulunduğu her yerde şeyhiyle meşgul olmalı, rabıta ile kalbi irtibatını devam ettirmeli ki, mürşidiyle arasındaki bağ tamamen kesilmesin. Alaaddin Attar rahmetullahi aleyh, vefatına yakın zamanlarda halifelerinden Yakup Çerhi Hazretlerine halkı irşad etmesini söylemiştir. Vefatı ve vasiyeti. Muhammed Parsa rahmetullahi aleyh şöyle anlatır. Hacı Alaaddin Attar rahmetullahi aleyh son hastalıkları esnasında müritlerine şöyle buyurdu. Dostlar ve azizler bu dünyadan gittiler. Ebediyet yurduna yapılan bu seferler hiç durmadan devam ediyor. Elbette o alem bu alemden daha hayırlıdır. Bu sözleri esnasında mübarek nazarları bir yeşilliğe takılıp kalmıştı. Oradakilerden biri, ne güzel yeşillik dedi. Hacı Alaaddin rahmetullahi aleyh, toprak da güzeldir. Bu aleme karşı içimde hiç meyil kalmadı. Sadece dostların gelip bizi bulamayınca, hasret içinde ve gönülleri kırık vaziyette dönüp gidecek olmalarına üzülüyorum, buyurdu. Yine son hastalıklarında talebelerine şöyle buyurdular. Dine sonradan giren yanlış telakkilerden kendinizi muhafaza ediniz. Halkın adet edindiği çirkin işlerin zıttını yapınız. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin gönderilmesi, beşeriyetin çirkin adetlerini kaldırmak içindir. Birbirinizle irtibatlı ve ittifak halinde olunuz. Birbirinizin himayesine sığının. Benliğinizi yok ederek kardeşinizi kendinizden üstün tutunuz. İsar halinde yaşayınız. Her işte azimetle amel edip mümkün oldukça takvadan ayrılmayınız. Sohbet sünnet-i müekkededir. Bu mübarek sünnete devam edip gerek fert gerekse cemaat olarak kesinlikle sohbeti terk etmeyiniz. Eğer bu söylenen şeyler üzere istikametten ayrılmazsanız, benim bütün ömrüm boyunca kazandığımı sizler bir nefeste, yani çok daha kolay bir şekilde elde edersiniz. Ve ahvaliniz daima terakki halinde olur. Şayet bu vasiyetleri terk ederseniz, elbette perişan olursunuz.
Sözlerine ara veren Alaaddin Attar rahmetullahi aleyh, bu esnada kelime-i tevhidi sesli olarak söylemeye başladı. Son hastalıklarında beli ve fasih lisanları bazen rıza, vecd ve muhabbete, bazen aşk, şevk ve meveddete, bazen nasihat ve hikmete dair inciler saçıyor, bazen de insanlara hayır dualar ediyordu. Hastalıkları iyice şiddetlenince ilticası da ziyadeleşti. Ve o gün cehenneme doldun mu deriz. O da daha var mı der. Ayet-i kerimesini çokça okumaya başladı. Alaaddin Attar rahmetullahi aleyh, Hicri sekiz yüz iki senesinin Recep ayı başında hastalandı. Aynı ayın yirmisinde çarşamba gecesi vefat etti. on yedi Mart bin dört yüz. Kabri şerifleri bugün Özbekistan'ın Tacikistan sınırına yakın bölgesindeki Dihnev, Denov şehrinin on iki kilometre güneyinde bir ziyaretgah olup, halk arasında Şeyh Attar-ı Veli diye bilinmektedir. Muhammed Parsa Hazretlerinin ifadesine göre, dervişlerden biri ahirete intikallerinden tahminen kırk gün sonra, Alaaddin Attar Hazretlerini vakıasında manevi alemde görür. Hazret der ki, Hak Sübhanehu ve Teala'nın bize olan ihsanı, sevenlerimizin tahminlerinin çok ötesindedir. Ben vefat etmeden evvel her hususta size lüzumlu tavsiyelerde bulundum. Önlerinde yerde bir iğne varmış. O iğneyi ellerine alıp ayaklarının altına koyarak şöyle buyurmuşlar. Bu mananın zuhuru o kişinin hakkıdır ki, bu iğnenin üstünde dosdoğru durup hiçbir yana meyletmeye. Yani kim takva üzere yaşayıp istikametten kıl kadar ayrılmazsa, o pek çok manevi lütuflara mazhar olur. Hikmetli sözleri. İlim ve takvaya itina göstermek, mahviyet içinde bulunarak elde edilen manevi halleri gizlemek lazımdır.
Tarikat ehlinin her birine kendi mertebesine göre tavsiyelerde bulunmak icap eder. Kalbe gelen havatıra, düşüncelere dikkat ederek ona mukayyet olup, gönül ehlini incitmekten sakınmak gerekir. Bu yola samimiyetle bağlanan ve usullerine dikkat eden kişinin taklitten tahkika erişeceğine ben kefilim. Hace Bahaüddin rahmetullahi aleyh bana kendilerini taklit etmemi emretti. Her hususta onları taklit ettim. Şu anda da taklit üzereyim. Elbette onun eser ve hallerini üzerimde müşahede etmekteyim. Zahir ve batın hallerinin en faziletlisi ve en mükemmeli, hale uygun olarak tefvize çalışmaktır. Tefviz, kulun iradesini Hakk'ın iradesine rağmederek, kamil manada teslim olması ve neticeden razı olabilmesidir. Böylece gam, keder ve kaygılardan kurtulmuş olur. Şu hadise bu hususu ne güzel izah eder. on dokuzuncu asrın meşhur mutasavvıflarından Şeyh Muhammed Nurul Arabi'nin beşeri iradeyi, yani cüz'i iradeyi inkar ettiği yolunda bir dedikodu yayılır. Bunu duyan Sultan Abdülmecid Han, Hazreti Pir'in huzur derslerine çağrılmasını ve orada kendisine bu meselenin sorulmasını irade buyurur. Kendisine meselenin keyfiyeti sual edildiğinde Hazret şöyle cevap verir. Ben umumi manada cüz'i irade yoktur deyip onu inkar etmedim. Ancak bazı insanlar için onun adeta yok hükmünde olduğunu söyledim. Çünkü Evliyaullah'ın büyükleri daima huzur-u ilahide oldukları idrakiyle yaşadıkları için cüz'i iradelerinin tezahür imkanı yok denilecek kadar azdır. Bu sebeple her halükarda kendi iradelerine değil, mülkünde bulundukları Cenab-ı Hakk'ın iradesine tabi olarak hareket ederler. Aksi halde edebe mugayir davranmış ve kusur işlemiş olurlar. Mesela bizler şimdi padişahın huzurundayız. Gel denilir geliriz, git denilir gideriz.
İrademizi bizi kuşatan padişah iradesine rağmen isteğimize göre kullanmamız mümkün değildir. Halbuki bir de dışarıdaki gafillere ve diğer mahlukata bakın, gayet serbest ve iradelerinde hürdürler. Bu izahı çok beğenen padişah, Şeyh Muhammed Nurul Arabi'ye ihsan ve ikramda bulunur. İşte Allah Teala'nın her zaman ve mekanda hazır ve nazır olduğunun şuur ve idraki içinde yaşayan ihsan ehli has kullar, tefviz-i umur, işlerini Allah'a havale ederek kendi arzuları yerine her halükarda ilahi iradeye ram olurlar. Yani rıza halinde yaşayarak işleri Allah'a havale etmektir. Bütün peygamberler ve veliler son ana kadar bu hal üzerinde olmuşlardır. Kula lazım olan, zahir ve batın hallerinin gerektirdiği üzere her an kalbiyle Hakk'a tefviz etmesidir. Kendisinden her ne çeşit ihtiyar tercih zuhur ederse, hemen tefvize sarılarak onu bertaraf etmesidir. Kul şunu çok iyi bilmeli ve anlamalı ki, Hak Teâlâ'nın kendisi için seçip layık gördüğü şey, elbette kendi tercihlerinden daha faydalı ve hayırlıdır. Batında Allah'a, zahirde ise Allah'ın ipine sarılmak icap eder. Kemale ermek, bu iki sıfatı bir araya getirmekle olur. Yani talibin batıni kıblesi Cenab-ı Hakk'ın zatı olmalı ve gönül gözü onun cemalinden hiç ayrılmamalıdır. Ve iki cihanda Hak'tan başka muradı olmamalıdır. Her neyi varsa Hakk'a feda etmelidir. Sadık talibe lazım olan, daima cismiyle şeriatte, akıl ve ruhuyla tarikat ve hakikatte, sırrıyla de keyfiyetsiz bir şekilde vuslatta olmasıdır. Allah dostlarının kabirlerini ziyaretten maksat, Cenab-ı Hakk'a teveccüh olmalıdır. O velinin ruhaniyeti, teveccühün en güzel şekilde yapılabilmesi için vesile ittihaz edilmelidir. Bunun gibi kişinin halka karşı tevazu ve hürmet gösterirken de, her ne kadar teveccühü zahiren halka ise de, hakikatte muradı Hakk'a teveccüh olmalıdır.
Zira halka gösterilen tevazu ve hürmet, Hak Teâlâ için olduğu zaman güzel ve makbul olur. Halkı, Hak Teâlâ'nın kudret ve hikmet eserlerinin tezahür yeri olarak görmek gerekir. Eğer halka gösterilen tevazu ve hürmet bu niyetle olmazsa, o bir aldatmadan ibaret olur. Saadettin Kaşgari rahmetullahi aleyh buyurur. Zahiri ilimlere takılıp kalmak ve bu mevzularda tartışmak kalbi karartır. Bu hususta Alaaddin Attar rahmetullahi aleyh şöyle buyurmuştur. Talebenin ilmi münazara ve münakaşalardan sonra yirmi kere istiğfar etmesi icap eder. Allah'la sohbet, dosta fani olduktan sonra gerçekleşir. Kur'an-ı Kerim'in neredeyse tamamı tevazu ve hiçliğe işaret eder. Şayet Hakk'ın cemali olmasaydı, celali cihanı yakardı. Celali olmasaydı, bu sefer cihanı cemal nuruyla yakardı. Evet, on yedi Alaaddin Attar rahmetullahi aleyh, vefatı bin dört yüz.